I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't.
Bülent Eski Süper ve bugün sizlerle birlikte Skywars Skywars'ın yanında karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Semih var. Semih ile birlikte Skywars arkadaşlar. Ee, eğer biraz da konuşursan kafanı gözünü kıracağım. Ee, gençler daha çok gelmesi istiyorsanız açıdan videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Gençler hepinizi seviyoruz. Hoş geldin kanka. <laughs> Hoş bulduk dedi. Tamam kanka izle. Kanka hadi bakayım, izle bakayım. Şöyle alalım gençler. Tamam, tam full dia set olduk. Alo. Alo. Meşgul gençler, burada chest olduğunu biliyorum ama şu an alamam. Yani o kadar uğraşamam. Semih öldü. Semih is died. Çok ayıp ettim mi, ne kaybettin? Aa benim yan adam boş lan. Aa chestleri alıyorum. Aa chest alıyorum. Aa ne kadar müthiş bir şey. Ben de anlamadım. Neyse üç kişi kaldık, iyi. Bir ben, bir o, bir de bebek. Demesiyle düşman bir oldu. Bakın düşmüş olsam çığlık atardım. Şöyle abi hiç kimse adasını almamış lan, ciddiyim, hiç kimse adasını almamış. Ne? Vallaha. Sen söylüyor yalan. O üç kişi tim mi? Biri şurada pardon. Pom. Tam birisini attım. Görüyorum görüyorum görüyorum. Şöyle blok alayım. Gençler bugün günlerden ne kanka? Çarşamba. Yarın yani çarşamba olacak akşam şu an gençler. on ikiden sonra akşam olacak. Şu an saat on bir. Yo on bir sıfır bir bende. Bu güç yumruk üç mü? Yumruk üç yok, tamam. Öyle yapıyorum. Lan oyun başlamış, haberim yok.
Hayır. Ölmeyeceğim. Öldüm. <gasps> G G. G G. Aynen gençler, e, ikinci parti çekelim hemen kanka, hiç video durdurmayacağım, hemen ikinci parta geçelim. H D Power ya da videoyu durdurayım mı kanka? Neyse yani gençler, videoyu durdurayım, hemen geliyoruz. Evet gençler, devam ediyoruz. Tam başlattığında devam ettim ya. Güzel. Şöyle şu an oyun başladı, tabii ki de biz devam edemiyoruz. Gençler ölsem de ölmesem de bunu atacağım. Gerçekten atacağım. Kanka sen de ölmemeye bak. Aynen yemezsin sen. Gam. Kanka Gamze yengemize ne oldu? Bana ok çıktı. Gamze yengemize ne oldu? Yenge. Evet öyle. Ya yalan söyleme be ya, şaka yapayım. E ne? Adam bir yerine düşürdüm. O sen değilsin değil mi lan? Geldi kanka, ben bir an seni düşürdüm zannettim, bir anda sustun ya. Ben ortaya gittim kanka. Ananı satayım. Düşmedim. Düşmeyeceğim. H D. Geliyorum. Oha! Kanka dur, lav koyayım, lav koyayım, çekil. Lav öl, geri, geri zekalı lavın içine girdi, geri zekalı. Geri zekalı yemin ediyorum. Neyse gençler üç part çekelim kanka, gel üç part çekelim. Neyse gençler, diğer parta görüşmek üzere. Evet gençler, devam ediyoruz. Merhaba Semih. Abi o zamanlar küçüktüm. Gençler o zamanlar küçüktüm ya, burada merhaba Semih demiştim öyle sesim inceyken. Semih de bana şey dedi hani, kanka söylesene komik olur demişti. Ben de yaptım gençler. Aynen ya. Dedim Ender Pearl'ü kullanmamıştım. Aynen ya, o zamanlar küçüktük. Bin, sene bin dokuz yüz seksen iki. Gencim tabi. Hocaya söyledim bunu. Hoca hunharca bir gülmüş. Hoca beni bir sınıftan atmış. Şaka yapıyorum tabii ki de gençler. Şunu alacağım. Kanka ben ortaya gidiyorum. Gene o hataya düşmem inş. Adamı kesiyorum. Kestim. otuz bir tane şeyim var. <laughs> Düşündüğüm şeye bak. Geldim de otuz saatte gelmedi ama.
Kanka adam adam adam. Bende oktan fazla bir şey yok. Heh. Öldü. Neredesin sen? Lan neredesin? Yeni heti hoş. E, İnş yeneriz değil mi? Ender Pearl atalım mı kanka? Bende altı tane var. Aşağı düşersin diye. Tam adaların üstüne atmayacağız. Yanlarına atacağız. Yan adasına. Yok şu an sana bakmıyorlar. Birini düşürdün mü lan? Yok düşürmemişim. Nereye? Ben onu oyalayayım, sen şey yap. Yol yap. Yok bak. Bakmıyorlar sana. Gerizikler. Bence noob bunlar. Kanka adam patlatacak. Kanka çık oradan. Kanka ben, ben hayır ben ben sana çık demiştim. Abi ben gitmeyeceğim. Video istediği kadar uzasın, bunlar gelecek benim yanıma. Geldiklerine söyle kanka. Geri zekalı mısınız? Buradayım. Hala görmüyorlar mı bunlar? Yo gidiyor kanka. Oklarım yok lan bunlar, hiçbir şey atmıyorlar bana. Bu video uzayacak ama ben de şerefimle öleceğim. Alacağım, iki timi de alacağım. Tarihe geçeceğim. Yani var dört tane var. Abi canlarını azaltmam gerekiyor. Beni hayli hayli öldürür. Gerizekalı, bende chestplate yok lan, ben bu adamı asla öldüremem. Güzel güzel de ben chestplate'im yok kanka. Şu, şuradan bir tane chestplate çıksın var ya. Dur dur dur, şu an öldürüyorum adamı. Kanka uuu bir sürü var bende, bir sürü var, niye ok. Abi acayip az ama benim chestplate'im yok. Görüyorum şu an uçuyor.
G G. İkili team G G, ikili team G G. Ama birisini ben öldürmedim, hakkını yemeyeyim, birisini ben öldürdüm. Neyse gençler, bir bölümümüzün daha bölümümüz, bölümümüzün daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum H D ailesi. Görüşmek üzere. Bay bay.